Ne oldu Melisa?
Baba uzaylı geldi, Nisa'yı kaçırdı.
Uzaylı Nisa'yı mı kaçırdı?
Evet.
Nerede uzaylı?
Baba bak orada. Baba bak orada.
Burada yok. Ha, aa, yerdeki ne? Melisa yerdeki.
Baba baba biz Nisa'yla su bombaları oynuyorduk, sonra uzaylı geldi, Nisa'yı kaçırdı.
Arabanın içindeki su bombaları mı?
Evet.
Melisa oradan iki üç tane eline alsana. Oradan iki üç tane eline al. Melisa üç dediğim zaman sen şuraya geçiyorsun. Ben de buraya geçiyorum.
Hı.
Başlıyoruz, tamam mı? Bir, iki, üç.
Baba ya duvara gitti.
Melisa duvara vurdun. Melisa biraz yere ayaklarına doğru aç şunu Nisa.
Tamam baba.
Melisa. Melisa biraz yere ayaklarına doğru aç şunu.
Bir, iki, üç.
Oh.
Ya baba duvara gidiyor ama.
Melisa duvara gitti. Duvara vurdun.
Baba, baba ayağından ıslatacağım.
Melisa ayağından ıslat.
Bir, iki, üç.
Hadi. Oo, Melisa sıyırdı.
Baba yanından geçti.
Aynen sıyırdı. Dur hayır hayır. Biraz daha böyle. Biraz daha böyle.
Böyle.
Hayır hayır biraz daha böyle.
Böyle.
Evet evet ha. Aynen öyle. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Vur Melisa şunu. Ya Melisa nereye atıyorsun?
Ya baba yere gidiyor ama ya.
Ya Melisa ileri gidiyor diyorsun ama ileri atıyorsun.
Tamam dur atacağım atacağım bir dakika.
Öyle olmaz. Melisa ayağına bak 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 şuraya şuraya.
Şuraya.
Yerden at yerden at. Biraz böyle gel geriden at geriden at. Ha burada evet ha oradan evet süper. Hadi Melisa vursun şunu.
İki, üç.
Üç vur. Of be Melisa ya.
Ya baba kenara gidiyor ama ya.
Nişan hiç iyi değil senin. Sen nörf, nörflerle güzel atıyorsun ama su bombalarını güzel atamıyorsun. Melisa bekle. Hadi bakalım. Bir, iki, üç vur şunu. Ya nereye gitti?
Kaydı.
Kaydı bekle. Melisa yer değiştirelim gel. Yer değiştirelim. Şu taraftan atacağız gel. Melisa şuna bak.
Aa baba nereye gitti?
Melisa öbür tarafa geçmiş. Melisa malzemelerimizi al. Malzemelerimiz nerede? Melisa şurada oynuyor.
Baba gel.
Aynen. Melisa oradan atacaksın. Hemen önünde. Hemen önünde.
Tamam baba atıyorum.
Bekle. Bekle. Bekle dur. Öbür tarafa döndü. Bu tarafa döndü. Melisa at dediğim zaman at, tamam mı? Melisa'yı nişan al. Melisa vuracaksın. Hadi inanıyorum. Vur şunu. Of.
Baba ya.
Melisa arkasına düştü.
Çok yakındı.
Arkasından oldu ama neyse.
Baba bacağından.
Nereden? Bacağından mı? Vurabilir misin bacağından?
Vururum.
Nasıl vuracağım bacağından? Elini ayağına vuramadık ki bacağından nasıl vuracaksın?
Deneyeyim de.
Hadi dene. Hadi. Ya nereye ıslattın Melisa?
Ya baba ya.
Ta nereye gitti su bombası? Melisa bunun kafası büyük. Kafasından ıslatabilir misin? Kocaman kafası var.
Evet ya.
Belki kafasından ıslatırsın.
Baba ya Nisa'yı kaçırdı. Biz onu ne yapacağız?
Ya bunu yakalarsak var ya şu...
Acaba baba, acaba onu kaybedince Nisa geri gelir mi?
Ne? Olabilir. Nisa'nın yerinde bundan öğreniriz.
Aynen.
Aynen değil mi? Şimdi bunun kafası kocaman ya. Sen bunun kafasını vurursun ya Melisa. Aynen başka neresi? Eli küçük, ayağı küçük, bunun kafası kocaman.
Baba atıyorum.
At Melisa. Hadi kafasını ıslat şunun.
Bir, bir. Of baba olmadı ya.
Vuramadık ki. O Melisa. Melisa bu. Melisa yaklaştı bize doğru. Melisa vur şu. Aa, neresine vur? Kafasını vur. Kafası kocaman. Hadi.
İki, üç.
Vur.
Ya baba olmadı ya.
Melisa yeri vurdun. Nereye ıslattın? Bakar mısın ya?
Ya baba vallahi ya o Büyü yapıyorsun.
Ne oldu? Sanmıyorum ki uzaylı bu. Büyüyle müyüyle uğraşacağını sanmıyorum Melisa. Melisa sen eline iki tane al şimdi. İki tane. Hadi Melisa.
Baba.
Ne oldu?
Üç tane kaldı.
Kaç tane kaldı? Eyvah üç tane. Üç. Üç tane. Melisa üç taneyi değerlendirmek lazım. Nisa'nın yerini öğreneceğiz. Aa, Melisa bir şey diyeceğim. Şu yerde kırmızı bir şey var görüyor musun? Bak burada. Yerde kırmızı gördün mü? Onu vur. Su bombası patlayacak, böyle sıçrayan sular hep uzaylının üzerine gidecek. Islatacağız, tamam mı? Şimdi uzaylıyı vurup ıslatamıyoruz ya. Biz de yeri vuracağız. Patlayan fışkıran sular uzaylının üstüne gidecek.
Aa, evet.
Hadi bakalım deneyelim. Belki böyle olur. Bir, iki, üç. Oh! Aa, çekildi kenara.
Evet ya baba çekildi kenara.
Aya. Ayağı ıslanınca var ya nasıl zıpladı gördün mü? O bu tarafa döndü. Melisa dur. Bizden tarafa döndü. Ha döndü. Melisa aa. Bekle, ne yapıyor bu? Çıldırdı. Melisa, Melisa onun ilerisine, tamam mı? Onun ilerisine, azıcık ilerisine. Vallahi su gelince var ya, aynen. Su gelince var ya uzaylı çıldırdı. Melisa aynı yere. İleriye, biraz ilerisine. Bir, iki, üç. Of ya çok ileri gitti.
Ya baba çok ileri oldu ya.
Çok ileri gitti. Melisa çok ileri gitti.
Baba bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı?
Evet.
Melisa sonuncu, ona göre değerlendir, ona göre at, tamam mı? Hadi bakalım. Islat şunu ne olur. Nisa için. Bir, iki, üç. Vur. Gitti. Nereye gitti?
Gitti.
Nereye gitti bu?
Islattı.
Vallahi. Aa ıslandı.
Baba Nisa'nın sesi geliyor içeriden.
Aa Nisa. Aşağıda, aşağıdan geliyor, koş.
Baba dikkat et kayma. Baba.
Koş.
Baba.
Koş. Koş. Aa, aa burada gelmiş Nisa.
Baba gelmiş.
Ya ben uzaylının elinden kurtuldum.
Aa kurtuldun mu uzaylının elinden?
Evet.
Evet, su bombalarını attık.
Nisa sen tam okula mı gidiyordun?
Evet.
Aa, tam bu okula gidiyorum. Senin çantanda ne var? Çok çok şiş.
Yok.
Melisa, Nisa'nın çantası çok şiş değil mi?
Yok değil.
Vallahi bunda garip. Aa cips var orada. Ayağının arkasında. Aa çikolata.
Onları aldım.
Bunları okula mı götürüyormuş?
Bilmiyorum ki Nisa.
Beslenme için.
Beslenme için daha neler koydun?
Yok bir şey.
Aa, aa bak bak burada bir şeyler daha var.
Bir şey koymadım.
Aa, o şuna bak. Allah'ım ya Rabbim. Yok artık, ne yapacaksın?
Yok artık Nisa'da.
Sınıfta kola partisi mi verecektin?
Hayır.
Hakikaten.
Sınıfta ne yapacağız? Sınıfa kola mı dağıtacaksın?
Böyle baba
Hayır.
Sınıf.
herhalde baba.
Aa bir şey diyeceğim.
Herhalde çalkalayacak şey yapacak ya.
Sınıf başkanı seçimi vardı.
Arkadaşlarına sınıf başkan... Aa sınıf başkanlığı seçimi de arkadaşlarına kola mı ikram edecektin?
Evet.
Yok artık Nisa, Dido'yu da aldım oradan. Beslenme çantası, beslenme hariç hiçbir şey götürmüyorsun.
Bunlar benim.
Aa.
Bari bunları götüreyim.
Bari onu mu götüreceksin? Allah'ım yarabbim.
Ben bunu dolaba götürüyorum.
Tamam hadi neyse, sadece cipsi götür.
Tamam. Su bombaları geldi. Aa getir getir. Hey sen de kimsin?
Hey ne oluyor?
Aa cadı bırak arkadaşımı. Hey bırak beni. Aa Mina'yı kaçırıyor. Hey dur getir onu buraya. Ee, nereye gitti cadı? Bilmiyorum, Mina'yı kaçırdı. Ee Nisa ne Aa, su bombaları burada. Ses nereden geldi?
Balkondan geldi. Nisa yavaş olasın.
Evet, sessiz ol Batu.
Nisa ses buradan geldi.
Bir şey görebiliyor musun Batu?
Yo ben görmüyorum. Nisa burada hiç kimse yok.
Batu beni takip et, ses buradan geldi.
Nisa hemen arkandayım.
Evet, salonda da kimse yok.
Nisa balkondan ses geliyor.
Batu şu perdeyi açsana.
Tamam Nisa açıyorum hemen. Ee, burada kimse yok. Dur açayım bakayım.
Ama buradan geliyor ses.
Nisa burada kimse yok.
Batu.
Ne oldu?
Arkana baksana.
Ne var ki arkamda? E, hiç kimse yok.
Batu biraz önce orada cadı vardı.
Yok ya burada kimse yok.
Batu bir şey diyeceğim. Cadı kedi oldu.
Aa kara kedi, kara cadının kedisi.
Hayır Batu, cadı kediye dönüştü.
E Nisa ne yapacağız?
Aa, bu cadıya su bombalarını atalım. Yani kediye.
Su bombaları mı? Aa evet doğru fikir.
Koş Batu, su bombalarını getirelim. Batu tut.
Dur Nisa biri düştü. Hepsi düştü.
Batu topla şunları.
Tamam.
Hadi bu sefer düzgün taşıyalım. Tamam oldu. Hadi gidebiliriz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi su bombalarını kediye atıyoruz. Yani cadıya atıyoruz.
Nisa şuna bak kapkara.
Şimdi görecek o birazdan.
Nisa ben başlıyorum.
Tamam at Batu, sonra ben atacağım.
Hadi ya vuramadım.
Dur Batu, ben vuracağım şimdi bak. Bak şimdi vuracağım Batu.
Dur Nisa şimdi ben o kediyi nasıl vuracağım?
Ya bu kediye hiçbir şey olmuyor.
Hadi be şu kediyi vuralım.
Batu vuramadın, şimdi ben atacağım. Batu şimdi Ben atacağım bak izle. Patlamadı ya. Bak şimdi sen at.
Artık şu kediyi vuralım.
Olmadı. Batu bana versene.
Al.
Tamam. Şimdi atacağım. Patlamıyor.
Şimdi ben atıyorum. Yine patlamadı.
Şimdi atacağım. Ya bu kediye niye bir şey olmuyor? Batu bana versene.
Al.
Atıyorum.
Bakın şimdi nasıl patlatacağım bu kediyi. Uf olmadı ya bir tane.
Ben atıyorum.
At. Aa, kedi ıslandı.
Batu aynen kediyi ıslattın.
Hadi Nisa patlatalım şu kediyi. Hadi ben atıyorum şimdi.
Olmadı ya ben atıyorum.
Aa, ıslandı kedi.
Evet ıslandı.
Hadi Nisa vuralım şunu. Aa, ıslattım.
Evet şimdi ben de ıslatacağım.
Bu patlamadı ya.
Pat
Atıyorum. Yine patlamadı.
Patlamadı ya şimdi ben atıyorum. Eee ıslandı bu kedi ama hala eski haline dönüşmedi.
Dur Nisa, halledeceğiz. Kurtaracağız Mina'yı. Yine patlamadı.
Şimdi ben atıyorum.
Yine patlamadı. Hadi Nisa al şunu.
Atıyorum şimdi.
At. Ben de atıyorum şimdi. Hadi Nisa Mina için. Attım ben.
Olmadı şimdi ben atıyorum.
Ben atıyorum.
Şimdi ben atıyorum.
Oo. Vuracağım onu.
Olmadı şimdi ben atıyorum.
Al.
Olmuyor.
Oldu.
Batu ıslandı iyice kedi.
Nisa az kaldı, dönüştüreceğiz.
Batu ben biraz ıslattım biraz sen de ıslat.
Atıyorum.
Olmuyor.
Vuruyorum Nisa. Atıyorum ben.
Oldu şimdi ben atıyorum.
Az kaldı, iyice ıslandı.
Atıyorum.
Nisa tansı bize geldi.
Of ya bu kedi çok ıslandı ama dönüşmedi.
Aa, kapı çaldı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsunuz? Evde miydiniz? Ben geldim.
Baba, baba cadı geldi evimize, sonra Mina'yı aldı, sonra kediye dönüştü.
Ne oldu? Ne?
Kedi.
Kediye mi dönüştü?
Evet baba, kediye dönüştü, sonra biz de balonlarla ıslattık ama geri cadıya dönüşmedi.
Aa. Aa siz ne diyorsunuz? Batu Mina'yı cadı mı kaçırdı?
Evet.
Allah'ım yarabbim. Cadı nerede? Kediye mi dönüştü?
Cadı kediye dönüştü, onu ıslatamıyoruz.
Nasıl ıslatamıyorsunuz? Neden ıslatamadınız?
Islattık ama dönüşmüyor.
Aa, su bombaları vardı. Ben Mina'yla su bombalarını göndermiştim eve.
Baba bak bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı? Nerede su bombaları?
Baba bak orada.
Aa, su bombaları burada mı?
Evet baba, iki tane kaldı.
Aa, su bombaları. Aa, bitirmişsiniz Batu. Su bombalarını bitirmişsiniz. Hala kedi cadıyı dönüştüremediniz mi?
Hayır.
Allah'ım yarabbim. Kedi nerede Nisa, Batu?
Burada.
Orada.
Islatabildiniz mi hiç kediyi?
Islattık.
Ah, kara kedi.
Islattık evet.
Tamam, biraz siz ıslattınız, biraz da ben ıslatacağım şimdi. Cadıya dönüştüreceğiz.
Tamam.
Kediyi sonra da Mina'yı kurtaracağız. Bu son ikisini ben atacağım. Şimdi kediyi ıslatalım da cadıya dönüştürelim.
Tamam.
Hadi vuralım şunu.
Tamam Batu, Nisa hazır mısınız?
Evet.
Kediyi ıslatacağım. Bakın şimdi. Bakın nasıl ıslatacağım o kediyi. Dönüştüreceğim cadıya. Al sana. Aha, patlamadı.
Patlamadı.
Patlamadı bu. Bak şimdi bununla vuracağım. Bununla ıslatacağım o kediyi. Bir, iki, üç.
Aa benim cebimde bir tane vardı.
Olmadı ya. Aa, aa Batu cebinde varmış. Bakın şimdi. Batu, Nisa izleyin beni. O kedi nasıl ıslatıyorum bak görün.
İzliyoruz baba, izliyoruz.
Bir,
Baba atarsın baba, hadi.
iki, üç.
Baba atıyor.
Batu vuruyorum.
Baba attım.
Nisa vuruyorum kediyi. Oo!
Baba oldu.
Oo!
Baba oldu, attım baba. Baba kedi kayboldu, attın baba.
Aa, kedi kayboldu Batu.
Kayboldu baba.
Nisa. Nisa vurduk ama Mina yok. Mina hiç. Nerede Mina? Batu, Mina nereye gitti? Allah'ım ya Rabbim.
Bilmiyorum.
E kedi kayboldu. Aa Batu bir şey diyeceğim. Bir iki tane daha atın şunlar elimde kaldı. Şu tarafa doğru atın, belki Mina çıkar oradan. At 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 oraya. Aa Batu nereye attın? Evin içine atıyorsun. Şu kedinin olduğu yerlere kokusu mokusu gitsin. Bir şey diyeceğim. Mina hala ortada yok. Ha patladı. Vallahi patladı. Evin içinde patladı. Batu patlattık ama Mina yok. Nereye gitti bu çocuk? Aa, aa, aa buradaymış.
Mina.
Vallahi ben ne oldu? Nereye gittim ben ya?
Bilmiyoruz ki seni cadı. Ne oldu? Cadı mı geldi götürdü Mina'yı?
Evet, evet, cadı geldi götürdü baba.
Ha Mina seni cadı götürdü ya. Cadı seni kaçırdıktan sonra gitti. Ne oldu cadı biliyor musun? Kedi oldu. Kara, kara cadı, kara cadı, kara kedi oldu burada.
Nasıl?
Biz de su bombaları attık Batu'yla, Nisa'yla beraber su bombalarını attık. Kediyi ıslattık. Sonra oradaki kedi var ya, kara cadı oldu tekrardan ama kayboldu. Ama bir şey diyeceğim. O kaybolunca sen ortaya çıktın. Yoksa çıkmayacaktın ortaya, gelmeyecektin eve. O neyse kurtardık seni. Harikaydın. Mina'yı kurtardık Batu. Batu süperdi. Mina'yı kurtardık.
Evet.
Nisa harikaydın.
Abla herkes nereye gitti?
Nisa bilmiyorum. Herkes bir anda kayboldu.
Abla karşıdan gelen ne?
Nisa sarı el.
Nereden çıktı bu?
Nisa nöfleri su doldur.
Ne olur abla?
Tamam. Nisa geliyor sarı el, doldur.
Benim nokta oldu abla.
Nisa harikasın. Sarı ele gününü gösterelim. Nisa benim nörf doldu.
Benimki de. Abla sonra insanları kovalıyor.
Herkesi kovalıyor Nisa.
Abla bu taraftakileri de kovalıyor. Bizi görmedi.
Evet. Nisa biz ne yapacağız? Kalıp savaşalım mı?
Vallahi abla bu tarafa doğru geliyor.
Nisa sık bakalım işe yarıyor mu?
Tamam. Yarıyor.
Oo Nisa çok iyi.
Abla sarı bizi gördü.
Nisa şu tarafa doğru.
Anne. Abla geliyor.
Hadi Nisa gözükmememiz lazım.
Sarı nerede abla?
Nereye gitti? Orada. Nisa koş.
Ablam nerede ya? O oradaymış.
Nisa kıpırdama, bize doğru geliyor.
Abla sarı şu çocuğun yanına gidiyor.
Ne yapacak ona?
Bilmiyorum ki yanına doğru gidiyor.
Nisa sularını kontrol et, dolu olsun.
Tamam. Abla bizim yanımıza geliyordu, vazgeçti.
Evet. Aa şimdi diğer çocuğun yanına gidiyor. Ne yapacak acaba?
Abla bizi gördü.
Ne oldu? Bismillah. Geliyor geliyor. Nisa bize doğru geliyor şimdi. Ölecek şimdi. Gel.
Abla geldi. Abla neredesin?
Nisa ben buradayım. Sen neredesin?
Abla ben galiba kumun içindeyim.
Ee, ben de kumun içindeyim.
Hı? Abla Sarıyer nerede?
Nisa bilmiyorum ki bizi buraya gömdü.
Abla! Abla kaçmanın tam zamanı.
Hadi Nisa çıkalım şuradan.
Abla benimki çıkmıyor.
Of Nisa benimki de çıkmıyor ya.
Abla o sarı el geliyor.
Hani nerede? Aha Nisa bu tarafa geliyor.
Kıpırdama abla görmesin.
Nisa zaten kıpırdayamıyorum ki.
Ha doğru ya.
Ne istiyorsun be?
Evet ne istiyorsun?
Vallahi beni kaldırma. Ne alırsam kovalarım seni.
Evet onu kaldırma kovalar seni. Abla benim elim çıktı ne yapayım?
Elin çıktı mı?
Evet abla elimi çıkardım. Ana bir tane daha çıktı.
Nisa sarı el nerede?
Abla bilmiyorum ortada yok.
Nisa o zaman sen dışarı çıkabilirsin.
Deneyeyim. Aha ayağım çıktı. Abla galiba ben çıkıyorum.
Nisa sen çıkıyorsun. Sarı el gelmeden çık. Gel bakalım gel. Şunun tipe bak. Gel bakalım nelerle karşılaşacaksın. Yaklaş yaklaş yaklaş. Ne oldu Nisa'yı mı arıyorsun? Nerede? Ne oldu bulamıyor musun? Yerini söyleyeyim mi sana? Arkana bak.
Ne oldu?
Daha demin milleti korkutuyordun.
Bırakalım abla böyle kalsın hadi gidelim.